Duş almayı unutanlar, sesli müzik dinleyenler, hırsız çocuklar ve geveze yolcular. Bu oyunda belirli mekanlarda en doğru oturma düzenini bulmaya çalışıyoruz. Neredeyiz? Barcelona. Oo, kaç tane? 4 tane durak var galiba. Şöyle basarak başlayalım. Hey, cam kenarını ben geçsem olur mu? <laughs> İki tarafta cam kenarı olmuyor mu ya? Yani arabanın iki tarafında da cam vardır mantıken ama tek taraflı bir cam yapmışlar buraya. Olur tabi. İkimize yetecek kadar cam kenarı var zaten. <laughs> Aynen, ben de aynı şeyi söyledim. Hadi bakalım Jordi, sen şuraya otur o zaman. Tamam mı? Sen yalnız olmayı tercih ediyorum dediğin için seni de buraya koyacağım. Aranda yani yan yana bitişik olma kimseye. Bakalım bu sefer kimler geliyor? 3 kişi daha geldi. Bu seferki benden olsun. Ne demek yani senden olsun? E tabi. Meşhur senaristimizsin artık. Bunlar kim ya? Bunlar bir yönetmen oyuncu grubu falan mı? Yapma. Alt tarafı bağımsız bir kısa film. Büyük işler böyle küçük işlerle başlar Alexis. Mütevazı olma lütfen, kabul etmiyorum. Bağımsız bir kısa filmde yer almak için neler vermezdim. Keşke sen de seçmelere katılsaydın. Aa, katılmamış mı bu? Kulağında küpe falan var. Artist birisi aslında. Cam kenarında olmayı tercih ediyorum. Gel bakalım, seni hemen şuraya koyalım o zaman. Alexis ile olmak istiyorum. Alexis hangisi lan? Alexis bu. Bu da cam kenarında olmak istiyor. Tamam. Alexis ile olmak istiyorum dediyse seni şöyle mi koyacağız? Oldu mu yani? Ama ikisiyle aynı anda oldu. Tamam, neyse, sorun yok. Son durağımıza geldik. Taksiyle mükemmel bir yolculuk yaptık şu anda. Muhtemelen bölümü tamamlayacağız. Oyunumuz böyle. Mantık çok basit ama ilerleyen seviyelerde birazcık daha zorlaşır, karmaşıklaşır diye düşünüyorum. Seviyeleri bastığım zaman ne oluyor? Haritayı mı gönderiyor bize? Evet, haritayı gönderdi. Tamam, limuzinden devam edelim. Evet, gene bir tane şoförümüz burada. Yolculara bakalım. Anna, Charlie, Olivia, David ve Goren. Goren diyor ki aracın gidiş yönüne doğru oturmak istiyorum. Hay hay efendim, seni şöyle koyayım, aracın gidiş yönü bu taraf. Neredesin diyor. Neden? Olivia ile olmak istiyor. Olivia'yı alalım hemen. Cam kenarını tercih ediyorum diyor. O zaman sen gel bakayım buraya. Hop, bunları mutlu yaptık. İşte olay budur. Anna yalnız olmayı tercih ediyorum diyor. Peki seni o zaman şöyle ortaya koysam olur mu? Mutlu musun? Şu anda Anna gerçekten mutlu. Charlie cam kenarında olmak istiyormuş. Geç bakalım şuraya. David de yalnız olmayı tercih ediyormuş. Sen de şuraya geç o zaman. Mis gibi. Plaça de Catalunya'ya gidelim lütfen. Aa, bunların hepsi aynı yere mi gidiyor? Ne diyorsun yahu? Taksiye benzer bir hali mi var? Bu arada limuzinin olayı nedir ya gerçekten? Limuzin yani neden bindiniz ki o zaman? Ha pardon, aracı çok şık bir taksi sandık da ondan. <laughs> Ay karamba. Almam gereken grup siz değilmişsiniz lan. Yanlış adamları mı koyduk buraya ya? Neyse, hazır almışken götüreyim. Patronuma tek kelime etmek yok ona göre. Devam et bakalım Karon, bu işinden dolayı seni de tebrik ediyorum. Özverinden dolayı değilim daha doğrusu. Ve yeni durağa geldik. Abi 5 kişi daha geldi. Ha, öncekiler gidiyordu pardon. Victor duş almayı unuttum diyor. Kokuyor musun lan? Bu da mı duş almamış? Lucia ne yapıyorsunuz siz abi ya? Cam kenarını tercih ediyormuş. Tamam, sen şöyle köşeye bir otur bakayım. Eğer ben bunu buraya koyarsam şuralar pis oluyor. Roşan, seni şuraya koyarsam yalnız oluyor musun? Yalnız oldu valla. Ausias ile olmak istiyormuş. Cam kenarı istiyor. Seni şuraya koyalım. Ausias da bu galiba. Kötü kokuları sevmiyorum. Cam kenarını tercih ediyorum diyor. Oğlum bu da cam kenarı diyor. Yani şöyle olur mu ikisi de? Neredesin? Aa, Başaramadık. Şu anda bu cam kenarı oluyorsa eğer ben bunu buraya koyacağım. Bu da yalnız olmak istediği için şunu da şuraya koyacağım. Bir uzaklaş bakayım. Duş almayı unuttum diyor. Seni şuraya koysam bir sorun olmaz herhalde ya. Bunlar kötü kokusuyla beraber mutlular. Jayden'i de şuraya koyalım bakalım. Tamamdır. Buraya da güzel bir şekilde dizdik. Film festivalinde bana eşlik ettiğin için sağ ol Nat. Aa, bunlar deminkiler mi lan? Evet, Alexis falan gelmiş buraya. Alınması gereken doğru grup aslında buydu değil mi? Limuzine gezmeyi kim reddeder ki? Kendimi pek buraya ait hissetmiyorum gerçi. Niye ya? Niye öyle oldu? Oyuncusun sonuçta. Senin de yerin burası. Oyuncu adayı desek daha doğru. Daha oyuncu olamamış ya. Seçmeler falan var herhalde. Aslında seni yönetmenle tanıştırabilirim. Alexis yapar mısın ha? Bak ben de sevinirim Nat için. Benim gibi garip bir şekli kim filminde oynatmak istesin ki? Oğlum herkes böyle garip garip şekillerde. Biri kare, biri üçgen, biri yuvarlak, görmüyor musun? Neyse. Duş almayı unuttum diyen birisi var Araya. Seni bir saniye, seni köşeye koymayacağım ya. Sen dur. Araya ile olmak isteyen birisi var. Aa, o zaman şöyle yapacağız. Bunları yan yana koyacağız böyle. Yalnız olmayı tercih ediyorum diyen birisini de şuraya koyacağız. Cam kenarını tercih eden birisini şuraya koyacağız. Alexis ile olmak isteyen birisini buraya koyacağız. O halde ben bunu kaldıracağım buradan. Şimdi bu ikisini nasıl koyacağız biz? Duş almayı unuttum diyor. Gel bakalım buraya. Kötü kokuları sevmiyorum diyor. Sen de buraya gel o zaman. Mis gibi. Basit. Buradan da kaç yıldız aldık? 6 yıldız, hatta 7 yıldız daha bu bölümü de bu şekilde tamamlıyoruz. Burası da bir sinema salonu gibi bir durum galiba, patlamış mısırlarıyla geldiklerine göre. Bilemiyorum tatlım. Bu film çocuklar için uygun değil gibi geldi. Aa, çocuklarla beraber gelmişler. <laughs> Ama telefonuyla konuşuyor galiba çünkü eşi yok burada. Lütfen, lütfen, lütfen. Aa, çocuk yalvarıyor ne olur izleyelim diye. Tamam, bu gece yatağımızda uyumak yok ama. Aynen, kendi yatağınızda yatacaksınız. Artık büyüdünüz. Öyle bir şey yapmıyorum ki. <laughs> Altıgen'i izlemeye gittiğimizde ne olmuştu? Unuttun mu? Altıgen mi? Bunlar yuvarlak kafa olduğu için altıgen onlar için bir korku filmi gibi bir şey mi acaba? Neyse ne. O bir seferlikte. Tamamdır, çocuklar korkmayacağını söylüyor şu anda. Antı ile olmak istiyorum. 3. sırada oturmak istiyorum diyor. Mur. Aa, Mur'a bak. Mur şuradaki kız mı bu? Her kimse artık bununla beraber olmak istiyormuş. Ve 3. sırada oturmak istiyormuş. En arka sırada. Vay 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 vay. Dur sizi şöyle bir köşeye koyayım ben o zaman. Alın bakayım. Ebeveynim Ray ile olmak istiyorum diyor. Bunlar birlikte değil sanırım ya. Bu başkasının çocuğu arkadaşlar. Patlamış mısır yerim diyor. Patlamış mısır yediği zaman ne oluyor mesela? Gürültü falan mı çıkarıyor bu? Tamam, ikinci sıraya koydum. Bunu da şuraya koyalım o zaman. Yan yana olsunlar. Patlamış mısır yerim. Yanımda çocuk olsun istemiyorum. Tamam, seni de şuraya koyalım. Arada bir boşluk bırakırım. Patlamış mısır çalmak istiyorum. Oo. <laughs> Tamam, o zaman şöyle yapacağız. Seni buraya koyacağız. Yanında çocuk yok. Bunu buraya koyacağım. Bu da bundan patlamış mısır çalacak. Olay bu. Ebeveynim Roşan ile olmak istiyorum diyor. Sizi de şöyle koyalım o zaman. Arka sırada oturun. Bu her kimse. Aa, bu da ebeveynim Roşan ile olmak istiyorum diyor.
O zaman bunlar bir aile olduğu için böyle koyacağız. Tamamdır, herkes mutlu ya. En mutlu da şu adam var ya, tek başına oturdu oradan rahat rahat izliyor. Yeni müşteriler geldi. Yalnız olmayı tercih ediyorum diyor. Albert sen şöyle köşeye bir gider misin? Aa, buraları kirlettik lan patlamış mısır yüzünden. Yani sonraki aşamayı da etkiliyor önceki seçimlerimiz. Kötü kokuları sevmiyorum. Birinci sırada oturmak istiyorum diyor. Mesela seni şuraya koysam mutlu oluyor musun? Patlamış mısırın üstünde mutlu oluyor çocuk. Olsun. Finch de patlamış mısır yiyor. Tamam gel buraya. Ebeveyni Finch ile oturmak istiyorum diyor. Duş almayı unuttum. Sen de gel burada dur o zaman. Kötü kokuları sevmeyen birisi var mı? Var. Olivia. Patlamış mısır çalmak istiyorum diyor. Robert'ten çalarsın ya. Seni şöyle koyalım. Al bakalım. Bu adamdan çal, tamam mı? Yanımda çocuk olsun istemiyorum diyor. Seni de buraya koyalım o zaman. Şöyle tek başına dur. Jesse de Grey ile olmak istiyormuş. Bunu da temiz koltuğa koyacağız. Son ikisi kaldı. Nat ile olmak istiyorum. Kötü kokuları sevmiyorum. O zaman ben seni şuraya koyarım. Seni de buraya koyarım. Bu şekilde de olur. Bunu da buraya koyalım. Mis gibi. Bak ekrandaki oyuncu aynı bana benziyor. <laughs> O da festivalde. Gidip tanışalım mı? Tanıştır ya, şunu tanıştır. Artık oyuncu bir çevresi olsun Nat'ın, değil mi? Belki başka zaman. Ne oldu ya? Neden reddettin ki? Utandı galiba. Hadi ama Nat, sen de biliyorsun. Bu hep istediğim bir şeydi. Evet. Reddetme yani, bu fırsat kaçmaz. Bilmiyorum. Henüz kendimi hazır hissetmiyorum. Üzerimde çok baskı var. Bu baskıyı yıkmazsan ömür boyu yıkamazsın. Bir kere yıktın mı her şey düzelecek. Emin ol. Tamam tamam, seni zorlamayayım. Gidip bir şeyler yiyelim bari. Açlıktan ölüyorum. Bundan sonra yemek bölümüne gidecekler bunlar. Aynen. Sen de mi şapka savaşlarını seviyorsun? Şapkayla alakalı bir film mi bu? Peki. Seri seviyorum da hayran kitlesine katlanamıyorum diyor. Bu arada bu şapkalı kişiler kesin arkadaki kişilerin görüşünü falan kapatıyor ya. Öyle bir şey olabilir. Hepsi şu saçma kovboy şapkalarını taktığından ekranı göremiyorum. Aa evet bak, tam da dediğin gibi oldu. Aa, ben onları koleksiyonluk patlamış mısır kovası sanmıştım. <laughs> Harbiden bunlardan patlamış mısır kovası olur gerçekten ya, ters çevirsen. Ve şu anda bunları koymamız gerekiyor. Büyük şapkamı takıyorum diyor. Tamam, seni şöyle köşeye koyalım, tamam mı? Ortaya koyarsam daha fazla kişi engellersin. O yüzden köşede dur. Maria kirli koltuğa oturmak istemiyormuş. Sergi ile olmak istiyormuş. Sergi neymiş? Odanın ortasına yakın kalmak istiyormuş. Kötü kokuları sevmiyormuş. Sergi sen buraya gel. Maria da buraya gelsin. Bu eşleri buraya koyduk. Jade duş almayı unutmuş. Kirli koltuğa oturmak istemiyormuş. Sanki çok temizsin ya. Seni de şuraya koyalım o zaman. Patlamış mısır yiyecekmiş Emma. Emma'yı bir yere şu anda koymayalım. Ya da şuraya koyalım ya. Bunlar yan yana mutlu. Luna ikinci sırada oturmak istiyormuş. Patlamış mısır yermiş. Gel otur şuraya o zaman. Oliver kirli koltuğa oturmak istemiyorum diyor. Duş almayı unuttum diyor. Seni de şuraya koyalım. Pis kokuyor mu? Aa, kötü kokuları sevmiyordu Sergi. Pardon. Şuraya koyalım şöyle. Tamam, burada oturabilirsin. Mateo, Oliver ile olmak istiyorum. Kirli koltuğa oturmak istemiyorum. Tamam, sen de şuraya gel o zaman. Büyük şapkamı takıyorum. Uzağı iyi göremiyorum demiş Marty. Sen de buraya gel köşeye. Zendaya, patlamış mısır çalmak istiyorum. Şundan çalabilirsin.
Olur mu? Önünü mü kapatıyor? Nasıl ya? O zaman şurada dur. Şöyle dur. Tamam, şapkalılar yan yana olsun. Bu şekilde iyi oldu. Sinema bölümünü de bu şekilde tamamlıyoruz. Buradan sonra yemek bölümüne gidecektik galiba. Onun ipucusu verilmişti. Bakalım. Hayır, yemek bölümü falan gelmedi. Gene otobüs geldi. Şurada ayakta mı duruyorlar ya? Ayakta durdurabiliyorum herhalde birilerini. Tamam. Şu anda 5 kişi var sadece. Oldukça kolay olacak. Aurora. Yüksek sesli müzik dinlerim. Kötü kokuları sevmiyorum diyor. Sen arkaya otur kardeşim. Yüksek sesli müzik dinleyeceksen. Orada birazcık kendi halinde dur. Foliko. Koridor tarafını tercih ediyorum. O zaman sen burada dur. Oturmayı tercih ediyorum demiş. Sen de burada dur. Mesela şunu şuraya koysak rahatsız olur mu çocuk? Çocuk rahatsız olmuyor. Sen rahatsız olur musun? Bu da rahatsız olmuyor yüksek müzikten. Yaşlılar falan mı gelecek acaba? Yanında yaşıtım biri olsun istiyorum demiş. Sen de buraya gel o zaman Noah. Liam, ebeveynim Folik ile olmak istiyorum diyor. O zaman sen buraya gel. Cam kenarı tercih ediyorsan da buraya gel. İlerle bakalım. İlk durağımızdan kalktık. Derken bir yolcu indi bu sefer. Hepsi inmedi. Evet bakın bu birazcık daha farklı olacak. Karmaşık olacak. Yüksek sesli müzik dinlerim. Yalnız olmayı tercih ederim. Gel o zaman şuraya. Sen de bu köşeyi al bakalım. Duş almayı unutmuş Anastasia. Ayakta durmayı tercih ediyormuş. O zaman seni garanti olarak buraya koyacağız. Biriyle konuşmak istiyorum. Duş almayı unuttum. Şöyle dur burada, olur mu? Kimse beni dinlemiyor mu? Neden? Konuş işte bununla. Aa, bunu dinleyecek birisi mi lazım? Biriyle konuşmak istiyorum diyor. Ha, o zaman şöyle yapacağız. Sen buraya gel. Sen de buraya gel. Oldu mu? Konuşun abi. Şoförün arkasında. <laughs> Şoförün kafasını şişirene kadar konuşun. Adam kaza yapsın. Yüksek sesli müzik dinlerim diyor. Gel kardeşim buraya da. Arkada müziklerinizi dinleyin. Klaus da yüksek sesli müziğe katlanamıyormuş. Sen de buraya otur bakalım. Devam. Sıradaki durağa kadar gidebilir miyiz şoför bey? Hey, okula vardığımızda beni uyandırır mısın? Aa, otobüste uyuyacak lan. <laughs> Yani müzik dinleyenlerin yanına koyamayacağız. Haksızlık bu. Otobüste hep sen uyuyorsun. Sıra ne zaman bana gelecek? E sen de uyu Elizabeth. Ama tabii bunlar muhtemelen kardeş. Yani ikisi aynı anda uyursa durağı kaçırırlar. Derste uyuyan da sensin. Derste uyumak ne alaka ya? İkiniz de uyuyabilirsiniz derste. Sorun da bu ya işte. Yine azar işitmek istemiyorum. He, tamam o zaman yani nasıl karar vereceğiz buna ya? Salem de uyumak istiyor. Elizabeth de uyumak istiyor. Elizabeth seni buraya koysam, Salem seni de buraya koysam, tamam bunlar yan yana şöyle uyusun. Sen niye oynamak istiyorsun ya? Yanımda yaşıtım biri olsun istiyorum diyor. Yolcu indi buradan. O zaman şöyle yapacağız. Bunların yan yana olmasına gerek yok. Elizabeth sen buraya gel. Aa, uyuyan birisini uyandır başarımı aldım lan. Yani şöyle yapınca uyanıyor bunlar. <laughs> Korkuyor. Bakın uyuyor. Hop alıyorum, nasıl korkuyor. <laughs> Başka birini bunu yaptığında aynı şey olmuyor. Neyse burayı da ayarladık. Jordi biriyle konuşmak istiyorum diyor. Yüksek sesle müziğe katlanamıyorum. Tamam sen şu Emma ile bir tanışırsın herhalde ya. Geç bakalım şuraya. Nat da yüksek sesli müziğe katlanamıyorum diyor. Kötü koku da istemiyormuş. Nat'ı da buraya koyacağız. Aa, bizim oyuncu lan bu. Alexis nerede acaba? Sonra biriyle konuşmak istiyorum diyen bir Nadia var. Bunu buraya koyalım. Kötü kokudan etkilenen yok. Jaiden'i de buraya koyalım. Şöyle. Ama pis kokuyor diyor ya. Hocam bu olmadı yani. Bunu çıkaracağız. Pis kokuları sevmeyen kim var? Ha, Emma'yı buraya koyalım.
Temizleri öne koyalım abi. Mis gibi oldu. Herkes şu an mutlu. Öyle mi? Aa, Elizabeth uyumuyor. Elizabeth uyur musun? Birini uyandır, birini mi uyandır? O zaman şöyle, bunlar kardeşti ya. Mesela ben bunu şey yaparsam, kaldırırsam bu mu uyuyacak? Elizabeth'ciğim uyar mısın? Uyuyamıyorum. Niye? Şunlar konuşuyor diye mi? E şuraya gelin. Tamam, o orada uyudu. Sen de buraya gel. Sen de buraya gel o zaman. Heh tamam. Şunların konuşmasından dolayı uyuyamıyormuş ya. Olaya bak. Devam abi. Hepsini tamamladım. Bütün yıldızları alıyorum şu anda. Ya da okeyleri diyelim. Doğru yapıyoruz. Yolcular, arkadaki gürültü yapanlar indi sonunda. Ama yeni gürültü yapan geldi. Masya ile olmak istiyorum. Yüksek sesli müzik dinlerim. Masya da buymuş. Yusuf ile olmak istiyorum. Duş almayı unuttum. Siz gelin bakayım o zaman şöyle arkaya ya. Şöyle rahat rahat bir takılın bakayım. Yüksek sesli müziğe katlanamıyorum diyor. Sen buraya gel Gaia. Uyumak istiyorum. Kötü kokuları sevmiyorum. Sen de buraya gel o zaman. Pis mi kokuyor? Aa, kim pis kokuyor ya? Aa, şuraya gel o zaman, burada yer var. Neden uyuyamıyorsun? Bunlar konuşuyor diye mi? Hocam sizin de derdiniz bitmiyor ya. Şuraya gel. Diyeceğim, bir saniye bir saniye. Sen buraya gel o zaman. Sen buraya gel. Sen de buraya gel. Bak burası uyuma bölümü. <laughs> Ne güzel uyuyorlar orada. Burayı da tamamladık. Bütün yıldızları galiba gene alıyorum. Aynen. 40 yaptık ve otobüs de bu şekilde tamam. Elimde fırsat varken o oyuncuyla tanışmalıydım. Ya ben dedim sana Nat. Ben dedim. Yani o özgüveni toplayacaktın. O güven eksikliğini bir kere kıracaktın ve hayatın değişecekti ya. Şimdi gece boyunca düşünürsün yani yatmadan önce. Meğer benim gibi bir şekilde eğlence sektöründe başarılı olabiliyormuş. Evet. Sana yardımcı olacak birisi hem de çevren olacaktı yani. Kaçırdın. Lan benim niye bir tane yıldızım eksik? Kimi yapamadım abi? 39 yapmışım ya. Buradan diğer bölüme geldik. Buradan oluyor bir konser alanı gibi bir yer mi burası? Bir kutlama var burada. Sence bu grup istek parça alıyor mudur? Bilmem. Oluyor mudur yani? Olabilir de isteklerini çalarlar mı bilemem. <laughs> Bu nasıl zorbalamak böyle ya? Öyle diyorsun. Sıradan kişilerin benim seçkin zevkimi anlamalarını bekleyemezdim zaten. Ard arda laf sokmaları başladım. Postmodern Neo Avant-Garde in the Wave için pek talep gelmiyordur bence. Bu nasıl bir kelime oğlum? Bu kelimenin anlamı ne acaba? Eşek o şaftan ne anlar ki? Bunun anlamını biliyorum. <laughs> Bakalım burada neler dizeceğiz. Grubun üyesiyim diyor. Kardeşim sahneye çık o zaman. Yani. Al bateri çalsan olur mu? Biliyorsundur umarım bateri çalmayı. Rio sen de şarkı söyle o zaman. Senin de şey yapıyorum. Gosho sen de piyanonun başına geçer misin? Evet, grup çalıyor şu anda. Dans etmek istiyorum. Geç dans et o zaman. Ediyor musun şu an? Ediyor. Alexis ile olmak istiyorum diyor. Alexis nasıl yapacağız? Yani şöyle şöyle. Oldu mu? Alexis de dans etmek istemiyormuş. Bilmeden doğru yaptık. Çocuk dans edecekmiş Salem. Gel bakalım buraya. Duş almayı da unutmuş bu arada. Güzel yere koyduk. Aşer ağır kokuları sevmiyorum diyor. Dans etmek istiyorum diyor. Gel bakalım sen de burada dans et. Hepsini doğru yere dizdik. Yani şunlar için bir kriter sunmadı bize. O yüzden kolay bir şekilde oldu aslında. Hoparlörün yakınında olmak istiyorum diyor. O zaman sen şuraya bir gelir misin kardeşim? Şu çocuğu buraya koyalım. Dans etmek istemiyorum. Geç otur o zaman. Hatta seni ünlülerin yanına koyayım bak. Bunlar ünlü olacak ileride. Tadını çıkar. Hoparlörün yakınında olmak istiyorum. Oğlum siz manyak mısınız ya? Tamam gel.
Sen de burada ol. Çok fazla parfüm sıktım. Dans etmek istiyorum. Tamam, seni şuraya koyarım ben. Aa, nefes mi alamıyor? O zaman seni buraya koyarım. Çok fazla parfüm sıktım. Oturmayı tercih ediyorum. O zaman sen de buraya gel. Milleti fazla rahatsız etme. Şu an her biri oldu galiba. Yıldız eksik almayalım da. Oldu gibi ya. Onaylayalım bakalım. Hey Nat, sana benzeyen bir oyuncu vardı. Hatırlıyor musun? Aha, buraya mı gelecek lan acaba? Şu Nat'ı tanıştıralım ya. Nasıl unutabilirim ki? Keşke cesaret edip konuşsaydım. Ya böyle düşünürsün işte. Takma kafana ya. Benim gibi bir eşkenar dörtgen. Hayalimin işini yapıyor. Ona soracak çok sorun var. Bence buraya gelecek o ya. Biraz araştırdım ve öğrendiğime göre şu anda Brüksel'de çekimdeymiş. Brüksel'e falan gidecek miyiz lan bu oyunda? Yani şu an Barcelona'dayız. Bildiğim kadarıyla Londra'ya falan da gidiliyor. Brüksel'e de bence gideriz. Brüksel'e belki de artık şansımı deneme zamanım gelmiştir. Aha, bence Nat oraya doğru gidecek. Cesaretini topladı. Sana inanıyorum. Hayalinin peşinden git. Teşekkürler Alexis. Öyle yapacağım diyerekten şu anda yıldızlarımızı alıyoruz tekrardan. Bakalım yeni birileri geldi. Çok kalabalık geldiler ya. Sen nesin? Yüksek sesli müziğe katlanamıyorum diyor. Senin burada olmaman lazım o zaman. Neyse, seni buraya koyalım bakalım. Kıvırtmak mı istiyorsun? <laughs> Tamam, şurada oyun o zaman ya. Ama yüksek sesli müziği sen şu an her türlü duyarsın. Neyse. Dans etmek istiyorum. Roşan gel bakayım. Dans etmek istiyorum. Berry sen de gel. Çok fazla parfüm sıktım. Dans etmek istemiyorum. Sen de o zaman şurada ol. Tamam mı? Bunlar birbirlerini rahatsız etmez. Dans etmek istiyorum diyor. Lucia. Gel o zaman şurada dans et. Hatta şurada dans et. Ağır mı kokuyor? Tamam, sen şurada dur o zaman. Dans etmek istemiyorum. Yüksek sesli müziğe katlanamıyorum. Çok fazla parfüm sıktım. Seni de o zaman şuraya koyarım. Şu rahatsız olmazsa iyidir. Sen dans mı etmek istiyorsun ya? O zaman şöyle gel. Theo ile olmak istiyorum diyor. Sen de buraya geliyorsun. Theo da buraya geliyor. Doğru mu? Doğru. Şu anda her biri tekrardan oldum. Onayla diyorum bakalım. Burayı da basit bir şekilde yaptık. 38 yıldız ulaştık. Barcelona'nın 5 seviyesini tamamlamış oldum. Ve şu anda Barcelona'nın özel seviyesini açtım. Yani bir bakabilir miyim? Özel seviye nasıl oluyor? Şu mu? Burası da Brüksel. Aynen. Bakın Barcelona'dan sonra Brüksel geliyor. Ben şu an her birini tamamladım buranın. Bütün yıldızları aldım bu arada. Şu otobüste bir eksiklik yapmıştım ya. Onu da gittim tamamladım arkadaşlar. Siz görmediniz. Yani şu an bütün yıldızları aldığım için gizli bölge açtım. Aynı şekilde bu bölümde de muhtemelen öyle bir şey olacak. Gizli şeyleri açmak önemli yani. Tamam, şu nişan mıdır düğün müdür nedir oraya bir gidelim bakalım. Yeterince yemek yok. Aşçı mı lan bu? Kim bu? Bu misafir herhalde ya. Herkese yetecek kadar var. Paylaşmamız gerek sadece. Bunlar niye taş takmış abi? Kraliyet ailesinin düğünü mü bu? Yemek istediğiniz yemeğin olduğu masaya oturun yeter. Sanırım düğünü düzenleyen kişi ya bunlar. Ha, anladım. Klasik İspanyol mezesi yani. Aynen öyle. Bu şekilde herkes istediğini yiyebilir. Şimdi ben ayarlayayım bakayım herkesi. Evleniyorum diyor Arya. Arya gel şuraya. Angela evleniyorum diyor. Sen de gel bakayım buraya. Yeni evli çiftin yakınında olmak istiyorum. Tamam, sen de buraya gel. Sadıç. Sadıç mı deniyordu ona ya? Başka evli çiftin yanında olmak isteyen birisi var mı? Jade.
Sen de gel bakayım buraya. Çok fazla parfüm sıkmış Alexis. Normalde sen böyle bir şey yapmıyordun. Tamam, otur bakayım. Şurayı etkiliyorsun şöyle. Ve Alexis Nat olmayınca konuşacak birisi bulamadı. Aa, Nat burada ya. Tamam, Nat'la seni bir sohbet ettirelim biz tekrardan. Yanında çocuk istemiyorum diyor bu arada. Şuraya çocuk koyamayacağım. Yeni evli çiftin yakınında olmak istiyorum. Parfüm kokusu sevmiyorum. O zaman seni de şuraya koyalım. Şu sıra olur yani bizim için. Şık biriyle masa paylaşmak istemiyorum. Parfüm kokusunu sevmiyorum diyor. Mesela şuraya koysam bunu, bunlar şık mı? Bunlar şık değilmiş. Bakın aynı masaya oturdular. Şık olanlar şunlar mı acaba? Mesela Matthew'i şuraya koyarsam. Evet. Bu salatayı beğenmedi. Balık yemek istiyormuş. Bu da şık birini beğenmiyor. Tamam, sana balık yedirelim o zaman. Geç bakayım şuraya. Sen ne yapıyorsun? Çok fazla parfüm sıktım. Jade ile olmak istiyorum. Jade bu mu lan? Tamam, gel o zaman şuraya. Bu birazcık da sarhoş galiba ya. Kafasından işaretler çıkıyor. Çok fazla parfüm sıktım. Ha, bu parfüm işareti. Tamam. Mika, seni nereye koyacağız? Seni kesinlikle bu masaya bir yere koymamız gerekiyor ya. Şöyle koyalım. Bu etkilenmiyor zaten. Biriyle konuşmak istiyorum diyor. Seni de şuraya koyarsam konuşur musun? Bunlar sohbet ediyor böyle üçlü bir şekilde. Mükemmel. Natalie de balık yemek istiyormuş. Bir tane daha balığımız var. O zaman seni şuraya koyacağım. Sohbete kulak misafiri olsun bu taraftan. Natalia'yı da buraya koyalım. Jenny Alexis'in yanında olmasını istemiyormuş. Jenny, seni şuraya koyarım o zaman. Burada dur bakalım. Peynir yemek isteyen yok mu ya? Laura, gel şu peyniri bir ye. Son iki kişi, bunlar da direkt olarak oturur bence. Balık yemek istemiyorum diyor. E tamam yeme, zorla mı yedireceğiz? Dur burada. Balık diyor lan. Ha, balık olmayan masaya mı koyacağız bunu? Aa, bir saniye. Yemek bu taraftaysa bu üçü balık yiyor. Peynir bu taraftaysa üçü bunu yiyor. Tamam. Ebeveynim Matev ile olmak istiyorum. Yanında yaşıtım biri olsun istiyorum diyor ve bunu da buraya koyduğumuz zaman yaşıtlar da buraya oluyor. Şu anda mükemmel bir şekilde burada da uyum sağladık. Herkes memnun. 17 oldu. Seviyelere geldiğimiz zaman şu anda Barcelona'yı tamamen bitiriyoruz. Oyunda 5 seviyemiz var. Şu anda bakın Brüksel var sırada. Brüksel'den sonra nereler vardır bilmiyorum ama her birini bir bölüm harcarsak 5 bölümde bu oyunu çok tatlı bir şekilde bitiririz. Belki de hızlanırım. Bir videoda 2 bölüm yaparak önümüzdeki 2 bölümde oyunu bitiririm ama ben şu an burada durmak istiyorum. Barcelona çok tatlı bir bölümde. Umarım Brüksel veya diğer bölümlerde aynı şekilde aynı tatlılıkta devam eder. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.